Evet sevgili dostlar, neresi? Yukarıdan Mummelsee'den aşağı doğru su şelalelerinin yanına geldik. Allerheiligen yani hayırlı yere geldik. Böyle burada bir de kadınların yani kilisedeki kadınların yeri var yani. Rahibelerin olduğu yer var. Şimdi sizlere buraları göstereceğim güzel değil. Ben oraya doğru gidiyorum. Arkaya doğru. Siz de gelin benimle. Evet sevgili dostlar, ne demiştik? Arkamızda gördüğünüz gibi Klosterruine yani rahibelerin yaşadığı yerdeyiz şu an. Arkamda. Az sonra oraya gideceğiz. Yaklaş böyle kızım, gel bakalım. Arkamda görüyorsunuz kilisenin yani tarihi bir yer burası. Şu an Karormanların tam Allerheiligen şehri yani köyü bura, köy bura. Oppenau'a bağlı burası. Böyle gördüğünüz gibi yavaş yavaş yürüyorum. Yavaş yavaş yürüyorum. Böyle. Kamerayı ben bağladım şöyle. Bir dakika. Hoppa. Evet. Gördüğünüz gibi karanlık buralar böyle ama şelalelere doğru gidiyoruz. Çok ilginç bir yer bura. Tarih dolu. Buradan inelim. Hoppala. Böyle. Şu an gördüğünüz gibi Oppenau Allerheiligen rahiplerin olduğu yerdeyiz. Buralar böyle. Gördüğünüz gibi buradan da su şelalesine doğru gidiyoruz. Evet, şelalenin yavaş yavaş akıntılardan doğru gidiyoruz. Böyle ve gördüğünüz gibi Kloster of Allerheiligen yani burası. Şöyle bir gidelim bakalım. Burada gördüğünüz gibi Şu an kilisenin içindeyiz yani burası. Böyle. Buradan böyle. Kloster Allerheiligen'deyiz yani. Yani rahibelerin, papazların eski yaşantı yeri buralar. Gel şöyle.
Yukarıda var.
Gel daha gel, gidiyor, şeyde var orada. Su şelaleleri orada gel. Böyle. Ve buradan da su şelalelerine doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi Wasserfallen gösteriyor. Evet. Burada müze. Dur aynı yapalım. Aynı. Evet, burada müze gördüğünüz gibi. Burası küçücük bir köy. Küçücük bir köy. Böyle. Buralarda gördüğünüz gibi yaşayan insanların görüntüleri. Yani buranın tarihi burada 1735 ve eski hali böyle. Az önceki çektiğim yer buralar. İçeriler karanlık. 1804'te yanmış burası. 1804'te yanmış burası. Buraya yanmış 1804'te. Ve tabii ki romantik ve turistik yer burası. Güzel aşk bahçesi burası böyle. Romantik yerler yaşamak için. Sevgilinizle, eşinizle, evlatlarınızla gelmek için güzel bir yer bura. Böyle. Farklı farklı balıklar var mı bakalım mı? Balıklar var mı?
Balık yok.
Balık yok. Burada gördüğünüz gibi böyle. Burası küçücük bir köy yani. Belki 4-5 tane, hadi taş çatlasın 10 tane hane var yani. Ve burada yavaş yavaş şelalenin yanına doğru yaklaşıyoruz. Gördüğünüz gibi
Und dann wurde
Burası Su şelalesinin terasıymış yani. Bahçe. Ne yazıyor burada bir okuyalım. Wie alle Klöster besaß auch Allerheiligen einen Garten, in dem Gemüse, Obst, Kräuter und Selbstversorgung gezogen wurde. Am Ende der Klosterzeit um Ziergarten umgestaltet. Schon. Yani burası, bu gördüğünüz yer önceden bağ bahçeymiş yani. Sebze meyve dikmez mi? Ama sonra güzellik yeri yani romantik aşk yerleri yapmışlar yani. Gördüğünüz gibi insanlar diyoruz ya, virüs korkusu var ya insanlarda. O yüzden buralarda geziyoruz. Şimdi önce yukarı çıkacağız mı? Yukarı açık mı bakalım mı? Yoksa şelaleye doğru ilerleyelim. Evet, maalesef kapalı orası. Gördüğünüz gibi geyikler var orada. Geyikler var. Kapanık mı açık mı? Yok, kapanık kızım orası. Orası bu köyün sembolü yani. Yani her yerin bir sembolü olduğu gibi burada var. Wie weit ist denn bis zum Wasserfall? 10 Minuten. Evet. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi su şırıltısı, akıntısı öyle güzel ki insan yürüdükçe rahatlıyor ve yavaş yavaş şelalenin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Çok güzel. Böyle. Evet. Çok harika bir yer. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi şelale akıyor muhteşem. Yukarıdan aşağıya doğru. İnsanlar indikçe iniyor. İndikçe iniyor. Tam Kararma Ormanı ortasındayız böyle. Muhteşem bir yerdeyiz. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi su şelalesi buradan böyle akıyor ve yavaş yavaş aşağı iniyoruz. Suyun etkisi de yanıma geliyor buraya.
İyicene telefonu tutun. İyicene hızlandı su. Tam suyun bu noktası, şuradan çekelim. Tam suyun bu noktası en çok akan yeri yani. Böyle ve gördüğünüz gibi ta yukarıdan aşağı indim bura böyle. Tabii ki buralara gelince bu merdivenlerde çıkmanız lazım. Gördüğünüz gibi yukarıya doğru çıkıyoruz şimdi. İnsanlar ta yukarıdan geldik buraya böyle. Evet sevgili dostlar, neredeydik? Allerheiligen su şelalelerinde ve rahibelerin yaşadığı yerdeydik. Arkamda gördüğünüz gibi su şelalesinin son noktası devam ediyor ama hep aynı olduğu için burada yayını kesiyorum ve devam yürümek istemiyorum. 5 kilometre daha devam ediyormuş yani. Ve sizlere ne diyorum? Jackie Murat'la yollardayız. Gönül dostları el ele. Oppenau Allerheiligen su şelalesinden size güle güle.